O lüks arabayı uygun fiyata mı gördünüz? Dikkat edin, bu ucuzluk tuzağıdır. 80 bin dolara mal olan bir araba bugün ucuza alsanız bile yine de 80 bin dolarlık onarımlara ihtiyaç duyar. Tebrikler. Eğer logoya aldanıyorsanız, iflasa giden sınırsız bir abonelik satın aldınız demektir. Showroom'da parlayan şey garajda genellikle saatli bomba gibidir. Bu yüzden bugün altın fırsat gibi görünen ancak aslında dipsiz kuyular olan 14 modeli açıklıyoruz. Üçüncüye dikkat edin çünkü etkilemeye çalışanların yaptığı en yaygın hata budur. Başlayalım. 14. numara Range Rover Evoque. Listemize lüksün en güzel örneklerini sergileyen bir araçla başlıyoruz. Birinci nesil Range Rover Evoque, İngiliz firması Land Rover için büyük bir başarıydı. Tasarımı o kadar çığır açıcı ve zarifti ki bugün bile modern görünüyor. Kompakt SUV'larda eğimli tavan çizgilerini ve yüksek bel çizgilerini popülerleştiren araçtı. Ancak bu zarafet ve arazi yeteneği görünümünün ardında son 10 yılın en karanlık güvenilirlik öykülerinden biri yatıyor. Birinci nesil Evoque'un en büyük sorunu elektronik mimarisinde yatıyor. Land Rover'ın elektrik sistemleriyle her zaman karmaşık bir ilişkisi olmuştur ve bu modelde bu karmaşıklığı aşırıya taşıdılar. Uyarı vermeden arızalanan sensörlerden bahsediyoruz. Bu da aracın otoyolda arıza moduna geçmesine neden oluyor. Bilgi eğlence sistemi donuyor veya tamamen kapanıyor, sürücüyü klima veya navigasyon kontrollerine erişimden mahrum bırakıyor. Ancak sahiplerinin cüzdanlarını gerçekten boşaltan şey süspansiyon ve dört çeker sistemidir. Bu araçların birçoğu diferansiyel ve arka tekerlek kavrama sisteminde erken arızalar yaşıyor. Yetkili bir serviste bu tür bir onarımın maliyeti kolayca 5000 doları aşabilir. 13. numara Nissan Altima. Şimdi bir zamanlar Nissan'ın gururu olan ve Toyota Camry veya Honda Accord'a nihai rakip olacağı vaat edilen bir sedana geçiyoruz. Nissan Altima, özellikle sürekli değişken şanzıman, CVT ile donatılmış modellerinde kendine özgü nedenlerle ve tam olarak olumlu olmayan nedenlerle bu listede yerini aldı. Nissan daha iyi yakıt ekonomisi ve daha akıcı güç aktarımı arayışıyla CVT şanzımanlarını yaygın olarak benimseyen öncü markalardan biriydi. Ancak teknik uygulama sahiplerine milyonlarca dolarlık onarım masrafına mal olan bir felaket oldu. Bu aracın en büyük dezavantajı şanzımanın tamir edilmek üzere değil, tamamen değiştirilmek üzere tasarlanmış olmasıdır. Dişli oranını değiştiren iç metal kayışlar ve kasnaklar ısı nedeniyle aşırı aşınmaya maruz kalma eğilimindedir. Sıcak iklimlerde veya biraz daha zorlu sürüş koşullarında şanzıman sıvısı hızla bozulur ve yağlama özelliklerini kaybeder. Bu durum şanzımanın kaymasına, aracın sollama gibi kritik anlarda güç kaybetmesine veya sonun yaklaştığını gösteren sürekli metalik bir vızıltı sesi çıkarmasına neden olur. 12. sayı Jeep Compass. Jeep Compass, Jeep markasının nostaljisini ve prestijini kullanarak şehir macerası arayan alıcıları cezbetmeyi amaçlayan bir araçtır. Ancak bu SUV'nin sahipleri için gerçeklik, televizyon reklamlarında gösterilenden çok farklıdır. Özellikle 2.4 litrelik Tiger Shark motorlarla donatılmış versiyonlarda modern mühendislik standartlarına göre kabul edilemez sorunlar olduğu bildirilmiştir. En ciddi ve yaygın belirti aşırı yağ tüketimidir. Burada servisler arasında küçük bir kayıptan değil, her 1500 kilometrede 1 litre yağ tüketebilen motorlardan bahsediyoruz. Bu haftalık olarak yağ çubuğunu kontrol etmek zorunda kalan sahibi için sürekli bir rahatsızlık olmakla kalmaz, aynı zamanda motorun felaketle sonuçlanabilecek hasar görme tehlikesini de temsil eder. Yağ seviyesi çok düşerse iç parçalar şiddetli sürtünmeye maruz kalır ve sonunda motor bloğunu tahrip eder. Jeep, bu sorun nedeniyle birçok toplu davayla karşı karşıya kaldı. Ancak bireysel sahibi için çözüm genellikle pahalı ve karmaşıktır. Üstelik elektronik aksamlar tam bir kabus gibi görünüyor. Jeep Compass, araçlardaki elektrik sistemi gövde kontrol modülünde sık sık arızalar yaşıyor. Bu da farların kendiliğinden yanmasına, sileceklerin durmamasına veya araç hareket halindeyken motorun aniden kapanmasına neden oluyor. Bu elektrik arızalarının teşhisi son derece zor çünkü genellikle aralıklı olarak ortaya çıkıyorlar ve araç sahibinin özel bir atölyede sayısız saat teşhis işlemleriyle uğraşmasına yol açıyor. 11 numara Volkswagen Tiguan. Bu Alman yapımı araç birçok kişi tarafından güvenli ve sağlam bir seçenek olarak kabul ediliyor. Birinci nesil Volkswagen Tiguan çok satan bir modeldi ancak özellikle 2 litrelik versiyonları olmak üzere direkt enjeksiyonlu TSI motorlarla donatılmış modeller dikkatsiz sürücüler için bir tuzak olabilir. Buradaki sorun güç veya sürüş konforu eksikliği değil, motorun uyarı vermeden arızalanmasına neden olabilecek kritik bileşenlerdeki bir dizi tasarım hatasıdır. İlk büyük suçlu, zamanlama zinciri gergi mekanizmasıdır. Geleneksel bir motorda zincir aracın tüm ömrü boyunca dayanmalıdır. Ancak bu motorlarda gergi mekanizması arızalanır ve zincirin birkaç diş atlamasına izin verir. Bu olduğunda motor valfleri pistonlarla çarpışır ve motorun saniyeler içinde tahrip olmasına neden olur. Bu motorun yeniden yapım maliyeti 6.000 doları aşabilir. Birçok araç sahibi bir sabah arabayı çalıştırmaya çalıştıklarında sadece korkunç bir metalik ses duyana kadar kaputun altında bu saatli bombanın olduğunun farkında değildir. İkinci ciddi sorunsa emme valflerinde karbon birikmesidir. Bu motorlar direkt enjeksiyon kullandığı için benzin valflerden geçmez ve onları temizlemez. Zamanla bu durum performansı düşüren, yakıt tüketimini arttıran ve ateşleme sorunlarına yol açan bir karbon birikimine neden olur. Bu valflerin temizlenmesi, ceviz kabukları kullanılarak yapılan özel, maliyetli ve periyodik bir kumlama işlemi gerektirir. Ayrıca plastik su pompaları çatlama eğilimindedir ve bu da soğutma sıvısı sızıntılarına neden olur. Bu sızıntılar zamanında tespit edilmezse aşırı ısınmaya yol açabilir. 10 numara Ford Explorer, 10 yıllardır aile maceraları ve Amerikan sağlamlığıyla eş anlamlı olan bir isimle, tekerlekler üzerindeki finansal felaketler yolculuğumuza devam ediyoruz. Ford Explorer, tam boyutlu SUV segmentinde bir kurumdur. Ancak son zamanlardaki tarihi, son zamanların en tartışmalı mühendislik parçalarından biriyle lekelenmiştir. 10 vitesli otomatik şanzıman. General Motors ile birlikte geliştirilen bu şanzıman, neredeyse sonsuz bir vites aralığı sunarak yakıt verimliliğinde ve sürüş konforunda devrim yaratmayı vaat ediyordu. Ancak pratikte son modellerin sahipleri arasında en çok şikayete neden olan bileşen haline geldi. Bu 10 vitesli şanzımanın sorunu sadece rahatsızlık değil, aynı zamanda güvenlik ve dayanıklılık meselesidir. Birçok sürücü, aracın sert vites geçişlerinden, halk arasında sarsıntı olarak bilinen ve başka bir araba tarafından arkadan çarpılmış gibi hissettiren sarsıntılardan muzdarip olduğunu bildiriyor. Bu iç sarsıntılar normal değildir ve yönetim yazılımıyla şanzımanın mekanik bileşenleri arasındaki senkronizasyon eksikliğinin bir belirtisidir. Yoğun trafikte veya sollama girişimlerinde şanzıman hangi vitesi seçeceğinden emin olamıyor ve sürücüyü tehlikeli bir durumda savunmasız bırakabilecek bir devir aralığında kalıyor. 9. sayı Peugeot 3008, iç ve dış tasarımıyla sayısız ödül kazanan ancak benzinli motorları için yıkıcı bir teknik sır saklayan bir araçtan bahsetmek için Avrupa pazarına geçiyoruz. 1.2 litrelik 3 silindirli PureTech motorla donatılmış Peugeot 3008, bayilerde gönülleri fetheden ancak 60.000 kilometreden sonra tamirhaneyi korkutan bir otomobil. Bu sorunun kalbi, özellikle ıslak triger kayışı olarak adlandırılan triger sisteminde yatıyor. Peugeot mühendislerinin fikri triger kayışının motor yağıyla doğrudan temas halinde olmasıyla sürtünmeyi ve gürültüyü azaltmaktı. Kağıt üzerinde bu verimliliği artırmalıydı ancak gerçek dünyada yağa sızan yakıt buharları kayışın kimyasal bileşimini bozuyor. Zamanla kayışın kauçuğu soyulmaya ve yağlama sistemine küçük katı parçalar salmaya başlıyor. Bu kalıntılar motorun her yerine yayılır ve sonunda yağ pompasını ve turboşarj gibi en dar yağlama kanallarını tıkar. Bu kauçuk parçacıkları nedeniyle yağlama kesintiye uğradığında motor felaket bir arıza yaşar. Yağ basınç sensörünün tıkanıklığı zamanında bildirmemesi nedeniyle motorun tamamen kilitlendiği vakalar gördük. Peugeot, garanti sürelerini uzatmak ve büyük çaplı geri çağırmalar yapmak zorunda kaldı ancak tüketici güvenine verilen zarar çoktan gerçekleşti. 8. sırada Chevrolet Captiva. En modern versiyonuyla Chevrolet Captiva'nın durumu, küreselleşmiş pazarın büyüleyici ve tehlikeli bir olgusudur. Chevrolet'in altın kelebek amblemiyle gördüğünüz şey, aslında Detroit mühendisleri tarafından geliştirilen bir ürün değil, Baojun şirketi tarafından tasarlanan ve Latin Amerika ve diğer bölgelerde satılmak üzere yeniden markalanan Çin menşeli bir araçtır. Marka mühendisliği veya tasarım dış kaynak kullanımı olarak bilinen bu uygulama, Chevrolet'in 7 koltuklu bir SUV'u çok rekabetçi bir fiyata sunmasına olanak tanımıştır. Ancak bu durum arzu edilenden çok uzak bir üretim kalitesi pahasına gerçekleşmiştir.
Yeni Captiva'nın en büyük dezavantajı, yoğun kullanıma veya değişen hava koşullarında zamanın geçmesine hazır olmamasıdır. Kabinde kullanılan malzemeler sadece birkaç aylık kullanımdan sonra gıcırdamaya başlar ve elektrik sistemlerinde izlenmesi zor olan aralıklı arızalar meydana gelir. Ancak en endişe verici yönü güç aktarma sistemidir. Küçük 1,5 litrelik turboşarjlı motoru ve Asya yapımı CVT şanzımanıyla donatılan Captiva, 7 yolcu kapasitesiyle seyahat ederken ağır ve güçsüz hissettiriyor. 7. Mercedes-Benz A serisi bu Alman lüks markalarının sevenleri için en büyük hayal kırıklıklarından biri. Mercedes-Benz A serisi, üç köşeli yıldızın giriş seviyesi modeli olup, arabalarının önünde bu logoyu taşımanın getirdiği statüyü arzulayan genç bir kitleyi cezbetmek için tasarlanmıştır. Sorun şu ki, mevcut ve önceki nesillerin giriş seviyesi versiyonlarında, müşterinin aldığı şey ödediğinden çok daha azdır. Bu modellerin çoğunda kaputun altında safkan bir Mercedes motoru değil, Renault ile işbirliği içinde geliştirilmiş 1.3 litrelik bir motor bloğu buluyoruz. Çok daha ucuz bir ana akım araçta bulabileceğiniz bir motor için premium bir araba fiyatı ödemek alıcı için ilk darbedir. Ancak sorunlar motorla bitmiyor. A serisi, aşırı karmaşık ve kaprisli elektroniklerden muzdarip, çift ekranlı sistemi ve bilgi eğlence yazılımı, görsel olarak muhteşem olsa da sürekli olarak yetkili serviste güncelleme gerektiren yazılım hatalarına eğilimlidir. Dahası, orta konsol ve kapı panellerindeki plastiklerin kalitesi otomobili icat eden bir markadan beklenebilecek seviyenin altında. 6. sırada Hyundai Sonata. Hyundai Sonata, yıllardır Toyota Camry ve Honda Accord gibi devlerle kafa kafaya rekabet etmeye çalışan bir araçtır. Ancak Theta 2 olarak bilinen motor ailesi nedeniyle itibarı zedelenmiştir. Sağlam ve ekonomik bir seçenek gibi görünen şey, birçok ülkede büyük çaplı geri çağırmalara ve toplu davalara yol açan bir güvenlik kabusuna dönüştü. Ana sorun, iç üretim kusurlarında yatmaktadır. Üretim sürecinden kalan metal talaşları motorun yağ kanallarında kalmaktadır. Bu metal parçacıkları aşındırıcı görevi görerek krank mili yataklarını tahrip eder ve sonunda motorun tamamen kilitlenmesine neden olan erken aşınmaya yol açar. Bu durum genellikle araç otoyolda yüksek hızda giderken meydana gelir, ancak drama basit bir mekanik arızayla bitmez. Çok sayıda belgelenmiş vakada, motor arızası sıcak bileşenlere sıvı sızıntısına neden olarak motor bölmesinde ani yangınlara yol açmıştır. Garantisi bitmiş ikinci el bir Sonata sahibi için bu geçmiş Rus ruleti oyununa benzer. Marka bazı pazarlarda garanti sürelerini uzatmış olsa da alev alabilen veya aniden arızalanabilen bir araba imajı yeniden satış değerini düşürüyor ve önleyici bakımını sürekli bir stres kaynağı haline getiriyor. 5 numara. Tesla Model S. Elektrikli mobilite dünyasına bu kategorinin öncüsüyle giriyoruz. Tesla Model S, her şey yolunda gittiğinde muhteşem bir araba, ancak batarya ve güç aktarma organları üzerindeki 8 yıllık garanti süresi dolduktan sonra son derece pahalı bir dekoratif objeye dönüşüyor.
Tesla'nın en büyük sorunu kapalı ekosistem felsefesi ve ana bileşenlerinin tamir edilemezliğidir. Eski bir Model S'in bataryası tek bir hücrenin veya dahili bir sensörün arızalanması nedeniyle çalışmayı durdurursa, markanın resmi çözümü genellikle komple batarya paketinin değiştirilmesidir. 5.000 ila 22.000 dolar arasında değişen faturalardan bahsediyoruz. Birçok durumda bu onarım maliyeti aracın ikinci el piyasasındaki toplam değerini aşıyor. Aynı durum, sınırlı bir ömrü olan ve sonunda aracı çalışmaz hale getiren ilk nesillerin ünlü merkezi ekranı için de geçerli. Çünkü neredeyse tüm araç fonksiyonları oradan kontrol ediliyor. Garantisi bitmiş bir Tesla, basit bir elektronik arızanın yatırımın tamamen kaybı anlamına gelebileceği için az kişinin karşılayabileceği bir finansal risktir. Dördüncü sırada BMW 7 serisi. Şimdi Alman lüksünün kralından bahsetmeliyiz. Bu araç endişe verici bir hızla yaşlanıyor. BMW 7 serisi, mühendislik harikası, markanın konfor ve performans açısından neler yapabileceğinin bir vitrini. Ancak tüm bu sofistike yapı, karmaşık bir sensör ağı, elektronik modüller ve zarif bir şekilde yaşlanmayan bir hava süspansiyon sistemi gerektiriyor. Bu araçlar 7 veya 8 yaşına geldiğinde süspansiyonun kauçuk bileşenleri çatlamaya ve hava kaçırmaya başlıyor. Bir 7 serisinin hava süspansiyonunu onarmak, yeni bir kompakt araba satın almak kadar pahalıya mal olabilir. Buna 8 silindirli motorlarındaki kronik yağ sızıntılarını ve en deneyimli mekanikçileri bile çıldırtan hayalet hata mesajları vermeye başlayan elektronik aksamı da ekleyin. Sonuç olarak ikinci el piyasasında orijinal fiyatının çok altında bulunabilen, ancak sahip olmak finansal intihar anlamına gelen bir araba ortaya çıkıyor. Bu, artık sahip olmadıkları bir başarıyı taklit etmek isteyenlerin seçtiği bir araçtır. Ancak bu görünümü korumanın maliyetinin onları bitmek bilmeyen tamir faturalarına sürükleyecek bir yük olduğunu keşfederler. Üçüncü sırada Audi Q7, yüksek kaliteli Alman mühendisliğine Audi Q7 ile devam ediyoruz, özellikle V6 turbo dizel motorlu versiyonlarıyla. Bu araç, kıskanılacak bir pürüzsüzlükle tonlarca yük çekebilen güç ve torkun bir harikasıdır. Ancak bu güç cephesinin ardında, araç 100.000 kilometreyi aştığında sahibi için en maliyetli mekanik konfigürasyonlardan biri yatmaktadır. Ana sorun zamanlama sistemindedir. Önde bir veya iki zincir kullanan daha basit motorların aksine, bu motor, bloğun arkasında şanzımana bağlı 4 zamanlama zincirinden oluşan karmaşık bir sistem kullanır. Bu zincirlerin kılavuzları zamanla kaçınılmaz olarak aşınmaya başladığında, motor yaklaşan bir felaketi gösteren metalik bir tıkırtı sesi çıkarmaya başlar. Zincirlerin konumu nedeniyle motor araçtayken bunları değiştirmek fiziksel olarak imkansızdır. Tek çözüm, tüm motor ve şanzımanı sökmektir. Bu işlem ilk parçaya bile dokunmadan önce 20 saatten fazla uzman işçilik gerektirir. Buna bir de orijinal yedek parçaların maliyetini ve bu motorların ulaşılması zor bir bölgede bulunan yağ soğutucusunda sızıntı yapma eğilimini eklersek, onarım masrafları kolayca 6 veya 7 bin dolara ulaşabilir. Zaten değerinin büyük bir kısmını kaybetmiş bir araba için bu masraf çoğu zaman onu doğrudan hurda yığınına gönderen son darbe olur. İkinci sırada Fiat 500. Fiat 500, İtalyan tasarımının bir simgesi, retro estetiği ve şehir ortamındaki çevikliğiyle kalpleri fetheden, ezici bir kişiliğe sahip bir otomobil. Ancak birçok sahibi için bu aşk hikayesi, Dualogic şanzıman adı verilen bir teknoloji nedeniyle aniden sona eriyor. Otomatik şanzımanın rahatlığını manuel şanzımanın verimliliğiyle birleştirmeye çalışan Fiat, robotize edilmiş bir manuel şanzıman taktı. Basitçe söylemek gerekirse debriyajı çalıştıran ve vitesleri sizin için değiştiren hidrolik bir robotun takılı olduğu normal bir şanzımandır. Sorun şu ki, bu sistem, bu otomobilin tam olarak parlaması gereken yoğun şehir trafiğinden nefret ediyor. Hidrolik aktüatör yüksek sıcaklıklara ve sürekli bir çalışma döngüsüne maruz kalıyor ve bu da sonunda iç kontalarını ve sensörlerini bozuyor. Belirtiler sarsıntılı vites değişimleriyle başlıyor veya en kötü senaryoda otomobil yoğun bir kavşağın ortasında boşa alınıyor. Araç sahibi için en sinir bozucu şey, yetkili servislerin aktüatörü nadiren tamir etmesi ve bunun yerine tüm üniteyi değiştirmeyi tercih etmesidir. Bu da ekonomik bir araba sahibinin bütçesini çok aşan bir maliyete yol açar. Bu şanzımana sahip bir Fiat 500 sahibi olmak, gösterge panelinde o korkunç şanzıman arızası mesajının ne zaman belireceği konusunda sürekli bir belirsizlikle yaşamak anlamına gelir. Bu mesaj genellikle 4 haneli bir onarım maliyetiyle birlikte gelir ve herhangi bir ailenin bütçesini zorlar. 1 numara, Land Rover Discovery, her parlayan şey altın değildir sözünü somutlaştıran bir araçla listemizin zirvesine ulaştık. Land Rover Discovery, kağıt üzerinde dünyanın en iyi sedanlarıyla rekabet edebilecek bir lüks seviyesiyle dağlara tırmanabilen en üst düzey arazi aracıdır. Ancak gerçek dünyada tamirhanede en çok zaman geçiren araçtır. Sistemlerinin karmaşıklığı gerçekten bunaltıcıdır. Aracın yükseltilip alçaltılmasını sağlayan bir hava süspansiyonuna, virajlarda gövde salınımını kontrol eden aktif hidrolik sistemlere ve çekiş kontrol modundan koltuk masaj fonksiyonuna kadar her şeyi yöneten bir elektrik ağına sahiptir. Bu sistemlerden sadece birinin arızalanması genellikle domino etkisi yaratır. Bu araçların hava yastıklarından birinin arızalanması nedeniyle bir tarafı sarkmış halde veya arızalı bir yükseklik sensörü nedeniyle saatte 30 kilometreyi aşmasını engelleyen acil durum modunda kilitli halde sokakta park halinde görülmesi çok yaygındır. Dahası, motorlar genellikle soğutma sorunlarından muzdariptir ve bu sorunlar hemen tespit edilmezse silindir kapaklarında deformasyona ve aracın değerinin yarısına mal olan onarımlara yol açar. Land Rover Discovery, birbirinin aynısı iki araca sahip olabilecek kişiler için bir arabadır. Biri sürmek için, diğeri de İngiltere'den parça gelmesini beklerken garajda bırakmak için. Ortalama bir alıcı için hızla finansal bir kabusa dönüşen bir statü sembolüdür. Bu otomotiv dehşetleri koridorunda ilerledikten sonra şu soru ortaya çıkıyor. Bu tuzaklara düşmekten nasıl kaçınırsınız? Finansal yıkımdan kaçınmanın altın kuralı basittir. Asla dürtüsel olarak veya sadece görünüşe dayanarak satın almayın, kapsamlı araştırma en iyi savunmanızdır. Herhangi bir sözleşme imzalamadan veya depozito vermeden önce sahip forumlarını okumaya, Güvenilirlik veri tabanlarına danışmaya ve her şeyden önce ayrıntılı bir araç geçmişi raporu edinmeye zaman ayırmak hayati önem taşır. 3 yılda 5 sahibi olan veya bakım kayıtlarında boşluklar gösteren bir araba, göz ardı etmemeniz gereken bir uyarı işaretidir.